Arkadaşlar iki yüz elli kredi veriyor gördüğünüz gibi. Ee, yani bence güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl Instagram hesabınızı büyütebileceksiniz, nasıl daha böyle güzel bir hesap yapabileceksiniz onu göstereceğim. Takipçi hilesi göstereceğim arkadaşlar. Bir tane site var. Basit şekilde bir tane fake hesap açıp oraya girip oradan takipçi atabiliyorsunuz. Arkadaşlar siteyi bir göstereyim, ondan sonra bir tane fake hesap aç açtım, onunla giriş yapacağım, onu da göstereyim. Hani e, fake hesapta nelerin olması gerekiyor. Her neyse arkadaşlar, şimdi geldiğiniz zaman bir takipçi nokta com, bakın şurada yazıyor. Ee, bir takipçi nokta com yazarak da girebilirsiniz. Açıklamada link var, oradan da girebilirsiniz. Ben bir takipçi nokta com'u kopyalamıştım zaten videodan önce. Ee, şimdi geldiğimizde bir takip, bir takipçi nokta com yazdığınızda buraya geliyorsunuz. Ee, şurada giriş var arkadaşlar sağ üstte. Şurada da var login with Instagram diye, hani Instagram'la giriş yapın şeklinde. Ee, buraya girmeyin. Buranın reklam olup olmadığını bilmiyorum. Hani reklam çıkabilir buraya girdiğinizde, çıkmaya da bilir. Siz sağ üstten girin arkadaşlar. Orası e, tamamen siteyle alakalı. Giriyoruz sağ üstten. Girişe bastığımızda böyle bir sayfa geliyor ve yukarıda e, önemli uyarı yazıyor. Resimsiz hesaplarla giriş yaparsanız takipçi ve beğeni kredisi düşük verilecektir. Daha fazla kredi kazanmak için resimli hesaplarla giriş yapın. Şimdi resimli hesap dediği şey nedir? Ee, bir tane fake hesap açacaksınız siteye, onunla gireceksiniz. Kesinlikle kendi hesabınızla girmeyin. Ee, hesap kapanır. Instagram hesabı kapatır. Fake hesapla girin, fake hesabı kapatsın. Şöyle göstereyim, ben videodan önce açtım. Kendimi de takip ettim hatta kolay olsun diye. Ee, arkadaşlar şimdi bir tane profil fotoğrafı olsun. Profil fotoğrafı resim yani, hani diyor ya burada e, resimsiz hesaplarla giriş yaparsanız olmaz diyor. Bir tane profil fotoğrafı olsun. Ee, o şekilde e, girin. Bir tane hemen fake hesap açın, zaten zor değil. Fake hesapla giriş yapın. Geliyoruz buraya. Buraya Melih'ten takip yedi yazıyoruz. Yani fake hesabın ismini yazıyoruz ve aşağıda bir tane siyahlık çıkıyor. Bu siyahlık nedir? Benim profil fotoğrafımdır. O fake hesaptaki profil fotoğrafı var ya, işte odur. Ee, buradan profilinizi seçmeniz gerekiyor. Mesela göstereyim. Şu şekilde e, Melih'ten bilgiler yazdığım zaman benim diğer hesabım şurada çıkıyor, görüyorsunuz. Ee, onu seçersem onunla girer. Ben onu seçmeyeceğim. Melih'ten takip yedi diye fake hesap açtım, onunla gireceğim. Bunu seçiyoruz. O fotoğrafın üstüne tıklıyoruz. Sonra şifremizi yazıyoruz.
Şifremizi yazdıktan sonra şurada giriş yap var. Oraya basıyoruz. Giriş yapa basmadan önce bir şey söyleyeceğim. Ee, internet hızınıza bağlı olarak giriş uzun sürebilir. Ee, siteyle alakası yok. Tamamen sizle alakalı. Ondan dolayı şurada iki dakikaya kadar sürebilir yazmışlar. Ee, hani bekleme yaşarsanız bilgi amaçlı. Giriş yapa basıyoruz arkadaşlar. Ee, ben mobil veriyle giriyorum bilerek video için, hani hızlı şekilde olsun diye. Aynen giriş yaptı şu an. Ee, şifre kaydedilsin mi diyor. Kaydedelim. Hani sürekli kullanacağımız için kaydedelim. Ee, arkadaşlar iki yüz elli kredi veriyor gördüğünüz gibi. Ee, yani bence güzel. Hani iki yüz elli kredi az değil. Ee, geçen beş yüz kredi veren site tanıtmıştım. Orada o site biraz sıkıntılıydı. Bu daha güzel arkadaşlar. Ondan dolayı e, yani bayağı güzel site. Her neyse, e, şurada beğeni gönderme aracı, takipçi gönderme aracı, yorum gönderme aracı, e, story falan filan, siz geçin bunları. Size ne lazım? Takipçi lazım. Takipçi göndere. Buradan basabilirsiniz. Şuradan da basabilirsiniz. Ben buradan basacağım. E, geliyor buraya kullanıcı adı diyor. Şimdi sizin takipçi atmak istediğiniz kullanıcı, e, kimse ona atın. Şimdi misal ben, e, gelip fake hesaba atmayacağım. Normalde ben videolarda yeni açtığım hesaba atarım takipçiyi. E, bu seferlik bu hesaptayım. Ana hesabıma atacağım. E, yenilediğimde en son beni takip eden bu kişi oluyor. Ben sayacağım buradan kaç geldiğini. Arkadaşlar iki yüz elli kredi var ama iki yüz elli tane takipçi atmıyor. Yani ortalama bir elli tane falan atacak herhalde. Hiç bilmiyorum. Hiç atmadım bu siteden. Ee, şimdi geliyoruz arkadaşlar buraya. Melih Akkuş yazıyoruz. Hesabımızı buluyoruz. Kullanıcıyı bula basıyorum. Ve kullanıcıyı buldu. Şimdi bizim iki yüz elli tane kredimiz var ya. Ben, e, ne kadar attığını bilmediğim için iki yüz elli kredinin hepsini harcamasını istiyorum. E, gönderim başlata basacağım. Arkada yüz yirmi saniye gibi bir şey sayacak. O arkada müzik olacak. Hızlandıracağım orayı. İsterseniz izleyin, isterseniz geçin.
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a jump popping pocket, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, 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 swola.
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap popping pockets, swola, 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 swola.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yüz elli tane gönderilen yazıyor. yüz yirmi saniye içinde tamamladı. Şimdi e, Instagram'ımıza girelim. E, sayfayı yeniliyorum, hareketler kısmını. Şu şekilde arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun, birazcık geç geliyor. Hani şöyle söyleyeyim, Instamark e, serverını kullanan panellerde azıcık gecikme var. E, oradaki bakımdan dolayı o. Şimdi arkadaşlar e, bir yenileyelim sayfayı. Takipçiler baya baya gelmiş. Şimdi e, şuradan saymaya başlıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş tane. kırk beş tane gelmiş. Şimdi arkadaşlar sayfayı yenilediğimde büyük ihtimalle bu kendini beş tane daha gelecek, elliye tamamlayacak. Ee, buraya geliyorum, yenilediğimde bir şey değişmiyor. Çünkü e, diğer videolarda da söylediğim gibi benim takipçim on bin üstünde olduğu zaman yüz yüz artıyor ve hani yüz tane gelmediği zaman bir yenilenme olmuyor. Ee, şu şekilde arkadaşlar kırk beş tane takipçi geldi. Hiçbir panel size kırk beş tane takipçi atmaz bir seferde, haberiniz olsun. Çok fazla attı bu sefer bu. Yani kullanın bence. Bir takipçi nokta com, ee, şurada göstereyim. Ee, yani güzel panel. Şu şekilde kırk beş tane takipçi geldi. Hani beş tane hesap açsanız mesela, hemen bir hesap makinesine girelim. E, temizleyelim şunu. beş tane hesap açsanız, tamam, beş tane fake hesabınız var. Kaç tane geliyor? elli tane gelecek arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra bir iki dakika sonra bir beş tane daha gelecek büyük ihtimalle. Şimdi elli tane gelse. Bakın saat başı bu krediler yenileniyor. Yani saatte iki yüz elli tane yapmış oluyorsunuz.
Bunu günde beş kere yapsanız bir saat aralıkla, bakın beş kere hiç uğraşmıyorsunuz aslında. Instagram'da dolaşıyorsunuz zaten. Alarmınızı kurun bir saat aralıklarla beş kere yapın. E, iki yüz elliyi beş, beş ile çarpalım. iki yüz elli çarpı beş bin iki yüz elli ediyor. Günde bin iki yüz elli takipçi. Ee, bunu bir ayda, bir ayda kaç takipçi? otuz gün. Ayda otuz yedi bin beş yüz takipçi ediyor. Bakın sizin gözünüzün önünde attığım takipçiyi hesapladım. Hani videoyu da durdurmadım daha. Şöyle göstereyim. Ee, hala on dakika elli yedi saniyede ve e, orada yüz yirmi saniye geri hızlandırdım. Yani ayarlarsınız, hani video şu an alttaki kırmızı çizgiye bakarsanız, bir de şu süreye bakarsanız video durdurulmadı. Her neyse ayda otuz yedi bin beş yüz takipçi e, kazanıyorsunuz. Yani tavsiye ediyorum, baya güzel atıyor. Bu otuz yedi bin beş yüzün bir iki bin beş yüz silinse yani otuz beş bin takipçi kesin kalıyor. Ee, ondan dolayı baya güzel site, linki açıklamada, oradan girip e, yapabilirsiniz. Ee, WhatsApp grubumuzun linki de açıklamada, oradan gelebilirsiniz. Arkadaşlar lütfen kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirimi açın eğer takipçi hilesiyle ilgileniyorsanız. Çünkü ben hep takipçi hilesiyle alakalı şeyler atıyorum kanala. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, siteye girmeyi unutmayın. İnşallah her şey istediğiniz gibi olur. Ee, tekrardan teşekkürler arkadaşlar beni izlediğiniz için.